Herkese selamlar, hepinize karşınızda bugün sizlerle Division ödüllerimiz ve paketlerimizi açacağız. Bir tek Centurio'ların 10 rush kazan var. Yapamadık. Onu yapsak 2 paket mi 3 paket daha gelecek. Onu yapamadık. Yani biter tabii ki ama bu videoda olmayacak sadece. Rivals ödüllerimizi de alalım. Division 3 olduk sonunda. Hani gene 3. klasmana gelmek için kere son maçta hep kaybettik. En son çarpı 2'miz vardı. Son winimizi alacağız. Direkt rank 3 olacaktık. Abi iki maçta birinde adam muhtemelen oyundan düştü. Top bana kaldı. Ben de acele ettim. Hani düştü fark etmedim. Ondan sonra zaten anladık. Kaleye vurdum. Dışarı çıktı. Kaleciye karşı karşıya. Eric kim diye Kibble mıydı bilmiyorum. Herhalde Kibble'dı. Dışarı vurdu. Bayağı da kötü bir sonuç oldu bizim için. 0-0 bitti. Sonra ikinci maça girdim. Rakip zorlu oynuyordu. Aynı şekilde o rakip de oyundan düştü. Nasıl oldu bilmiyorum. İki maçta oyundan düştü. Dedim ki üçüncü maçta kesin kaybederim dedim. Neyse ki üçüncü maçta 4-5 tane atacağımız bir rakip geldi ki biz de rank 3 olduk. Ondan sonra zaten winimizi de bir win daha aldık mı yetiyordu. Bir win daha aldık ve bitti. Güzel paketler var. 75 x 15, 35, 40K jeton, 82 tot bir mega paket, 2 tane 84 player pick'imiz var. Bakalım player pick'lerden ne alacağız? Size pick'te göreceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen bunu yapalım. Bugün herhalde dördüncü gün video atmıyoruz. Çünkü hani hafta içi Rush ve Division'ı oynamaya başladım. Onlarla uğraştım. O yüzden hani videoda çekecek bir paketimiz yoktu. Aslında bütün paketleri dün biriktirdim. Yani oyun videosu da çekemiyorum. Maç videoları bayağı bir gerçekten yoruyor. Çünkü MS çok kötü. Hani winleri bile bazen Division'da 5-6 maç üst üste kaybedip üstüne win alıyorum. Bazen hani 2-0 oldum direkt çıkıyorum falan. Zorladı bayağı. Hani biraz kafa yedik ama neyse ki yaptık abi. Hadi bakalım başlıyoruz. 3, 2, 1, Robert deyip 84 artı player pick. Yeni gelen şekilde bakalım player pick'ten ne alacağız? Kingsley Coman. Promo yok mu abi? Hep gold mu gelecek böyle? Benzema haftaya promo gelecek diyorlar ama abi en kötü oyunculardan birileri geldi. Bunu onaylıyoruz. Seçiyor musun? Evet. 1 saat uğraşıyoruz. 3, 2, 1. Angırdak dedik. Ver abi promo ver be. Gold verme be. Farklı bir şekilde yan. Bastoni'ye 87 geldi ama. Ya yüksek ver ya promo ver abi. Yani olmadı ama neyse yapacak bir şey yok abi. Yani satar mıyım bilmiyorum. Çapraz bağlantı falan diyor abi. Çaprazı maprazı geçeceksin. Bu arada 50K jetona 1000 takviye veren paketi de bu videoda açacağım. Unutmayalım inşallah diyoruz ve 81 çarpı 2 ile başlıyoruz. Bakalım neler alacağız hep birlikte göreceğiz. Siz de neler aldınız yorumlara yazın. Yorumlarınızı bekliyorum abi. Division ödüllerinden dün gelen Yeni günlük gelen görevde nadir oyuncu paketi veriyor. 31 kimyalı bir görev. Zor da bir görev değil ama sadece kimya sıkıntısı var. Hani elinde oyuncu yoksa satın alacaksın. Oyuncun varsa rahat bir şekilde yapabiliyorsun zaten. O görevden neler çıkarttığınızı çok merak ediyorum. Oyunun verdiği bir nadir oyuncu paketi. Hani ucuz bence. Hani parayla harcasam bile ucuza yapılıyor. Ama çıkartabildiniz mi? Genelde oyunun verdiği böyle paketlerde bir şey abi. Ben bunu defalarca söylüyorum. Oyunun verdiği jumbo nadirler, nadir oyuncular genelde bizi çok memnun edecek şeyler vermiyor abi. Burada çok fazla boş paket de var. 75 çarpı da var. 75 1 de var. 78 de var paketi. Ama toplamda 25 tane falan paket var. Ben neden böyle bir şey yaptım? Hani zaten 4 gündür bir paket açılımı yapmıyoruz. Ben bu paketleri açsaydım, kötü paketleri video dışında, burada az paket açsaydım hani video niye kısa oldu diyenler olacak diye yaptım. Hem de biraz da işte sohbet muhabbet tarzında hani yeni gelen şeyleri konuşacağız. Haftaya FC Pro geliyor. 81 çarpı 2'den Walkout. Declan Rice güzel. FC Pro geliyor yarın. Cuma günkü promoda. Yani çok böyle aman aman bir promo değil aslında. FC Pro geçen sene de hani bir iki tane oyuncu dışında gerçekten hani çok gerekli bir promo değildi. Çok böyle tutulan bir promo değildi. Süper Lig'den oyuncular olacağı için hani bir tık daha iyi belki ama gene de bence hani çok böyle hype'lanacak bir promo değil abi. Ben şahsen hani çok gerekli bulmadım bir promo. Bu hafta hani Cuma günü akşam 9'a kadar ne açabiliyorsanız açın paket bence. Haftaya gerçekten kötü bir hafta olacak bizim için konusunda. Hani zaten iyi oyuncular yok. Kötü oyuncular çok gelecektir muhtemelen. Hani bayağı bir üzüleceğiz diye düşünüyorum. Yani birçok kart promo kartı olarak gelecek ama çoğu kart da kullanılmayacak halde gelecek. Yani o yüzden sizi memnun edeceğini zannetmiyorum. Ve biz bu sene gördüm FIFA'da. Geçen sene de aynısı vardı ama bu sene daha fazla var. Mesela bu sene 85, geçen sene 87, 88 olan bir oyuncunun özel bir kartı geldiğinde promoda geçen seneki kartın neredeyse birebir aynısını getiriyor abi. Yani EA bunu yapıyor. Hani o diyor bu adama diyor kart gelmiş diyor. Bakıyorsun geçen seneki kartıyla aynı abi. Yani değişen bir şey yok aslında. Ekstra bir şey koymuyor. Sürekli aynı şeyleri getiriyor. Yani statları bile neredeyse çoğu zaman birebir aynı oluyor. Yani bu biraz saçma bir şey. Aubameyang var. Görev olarak geldi. Aubameyang nasıl bir kart dersen. Hani fiyatına göre yapılır mı? Yani 60K falan gibi bir fiyat var galiba. Plasesi var. Gabon'un olması biraz sıkıntı. Onun dışında pek bir şey yok. Talisca mı geldi abi? Talisca SBC olarak oyuna dahil olacakmış bu arada FC Open'da.
Yani Aubameyang'ın pek ben böyle aman aman kullanacağını düşünmüyorum. Kadrolarda ben daha karşıma hiç gelmedi. Ben bronz paket açtım biraz. Çünkü yani bu kadar görev var. Bronz paketten para kazanılır. Ben bronz paket açtım biraz. İkinci pakette Gabonlu teknik direktör geldi abi. 5000'e direkt pazarda yoktu zaten. Direkt sattım. Hani böyle şeyler de güzel oldu aslında. Ama ben Aubameyang konusunda gerçekten iyi diyemem. Kral geldi bu arada, Parejo. Çünkü hani kart da olabilir. Yani deneyenleri de görüyoruz. Beğenenler illaki olacaktır. Hani kötü, ne kadar kötü ne kadar iyi bilmiyorum ama Griezmann kadar iyi mi orasını bilemem. Aubameyang'ı hani eskiden bana çok olurdu hızından dolayı. Ama işte EA her sene oyuna yeni yeni şeyler getirince kartlar da biraz daha farklı şekilde hani oyunda reaksiyon gösterebiliyor. Jimenez'in de bu arada suratı değişmiş. 83 çarpı 2. Abi promo falan bu arada gerçekten hiç yok ya. Ya ben geçen gün birkaç paketten öyle video dışı açtım promo ama yani videoda gelmemeye yemin etmiş gibi. David Raya. Var birkaç tane 84 artımız falan var. Nadir oyuncu paketimiz var. 80 çarpı 5'imiz var. Kadın da bayağıdır gelmiyordu bu arada. Hep erkek geliyordu. Barış mı geldi? Barış geldi herhalde. İyi. 85 en azından. Yani hiç yoktan iyidir. Tek bir şeyler gelse belki hero falan yaparız diye düşünüyorum ama tövbe yani hiç bize yardım etme düşüncesinde değil. Derken Carvajal'ı aldık. Duble ver bari be. Duble ver. Hani hiç duble muble de vermiyorsun abi. Böyle düz Carvajal'ı getiriyorsun bize. Tam da Dovbyk'le geldi. Carvajal. Paketler daha var abi ya. Daha paket çok ya. 81 çarpı 3. Paket çok da şans sanki fazla yok gibi. NDO Portekiz yani 84 85 Palhinha daha çok iş görebilirdi. 82 Totvi'yi açalım bakalım. Walkout ver. Lan neden hiç walkout yok ya? Neden abi? Kim var lan 84 falan? Kim var yani? Gerard Moreno değildir zaten. Ayoze Perez. Bunu dün görmüştüm. Aynen bu yeni geldi. Yani Totti'de vardı bu. 84 çarpı 2. Yine walkout yok. Çok güzel. MDO.
Casemiro geldi. 84 çarpı 2'den 84 alıyoruz. Bu günlük yapılan paket. Bunları açmamıştım bilerek. Videoya saklayayım dedim. Ama dedim ki kesin 84 verir dedim de bir tanesi verdi. Dur bakayım, forvet. Leva mı? Güzel. Leva iyidir 88. Duble verirse daha da iyi olur ama Lewandowski tek başına geldi. Yandaki de bari 85 olsun, 84 olmasın. Robert Lewandowski. 92'lerden 91'lerden nerelere geldin kral be. Vay be. Vay be vay. Mega gelsin o zaman. Ya da walkout yok, geç. Kadın herhalde bir de. Yo, Bowen'mış. Ya da elimizde olan biri mi? Menes. Aşağı yollayalım hocam. Oh maşallah maşallah. Bunlar kalsın ya. Geçen gün kulübümde şey yokmuş ya. EFL2 yokmuş. Bir deneyeyim dedim. Sissoko'ya kimya verecek mi diye. Denemek için bile yokmuş abi. EFL'e gittim baktım, EFL de bayağı pahalıymış. O. Odegaard iyi. Rating güzel. Güzel. Yani bir duble de iyi olurdu ama sen bilirsin. Sen bilirsin hocam. Duble de işimizi görürdü. Hani aslında reytingler güzel geldi. Euro çıkar mı bilmiyorum ama çıkmayabilir. Şu kulüpte oyuncu hiç yok. Yani bunlarla çıkmaz zannetmiyorum. Ya da ikon bekleyelim. İkon geldi mi ikon yapalım abi. Daha iyi olabilir öyle. Böyle o daha mantıklı aslında. Gene walkout güzel. Bernardo Silva iyi. İkon da yapabiliriz aynen. Yani zaten Hero bugün akşam bitiyor galiba. Yarın belki ikon gelebilir. Şey konuşuluyor zaten. Direkt Base Icon paketi tek şeklinde bir şey gelebilir diye konuşuluyor. Eğer Base Icon paketi gelirse hani bunları ona saklamak daha mantıklı olabilir. Ki hani Hero'ya bu kadar 88-89 atmak da saçma olur. Hero'nun reytingi düşük abi. Haftanın takımı walkout bir de. Forvet İngiltere. Var İngiltere Forvet'te. Brighton'da. Walkout bir de. Kirby. Kirby. Kumandamızın da pilleri haftanın takımı iyi oldu ya. Satılamaz ama gene de iyidir yani. Alt rating. Nadir oyuncu 75 çarpı 15 var. 3, 2, 1. Zabırt dedik. Satılabilir bir paket. 75 çarpı 15 ve walkout'ı vurduk. TLO. Reyten miydi hocam? Aslında bu bayraktan sağ kanat gelse derdi ama satabilir bir de çok iyi olurdu. Neyse, rating olarak 88'den gidiyoruz bugün. Nasıl oldu bilmiyorum da. Yani maşallah ne kadar 88-89 var. Alacağız gibi bugün burada. Güzel. Ama bir Mendy falan gene yok hocam. Gene yok.
Kadro oyuncuyu mu açsak? Robert. Robert abi. Walkout yok be. Sağ bek İngiltere. Kyle Walker mı yoksa? Ben White. 50 K'lık paketi açacağız, unutmayalım. Yani 100K olsa 2 tane açardım ama 78K var. 3, 2, 1 gönder gelsin. 75 çarpı 35. Walkout. Defans. Bastoni. Belli de yüzünden zaten Bastoni oldu da. Duble ver artık. Allah'a yani. Artık duble ver abi. Kurban olayım ya. Pek de aynı şeyleri görmeyelim ya. Arkasında şöyle ver bir promoyu da iş bitsin ya. Var. Kimse de yok hocam. Kimse de yok. Bunlarda kim var? Bunların ikisi var. Bunlar da aşağı. Hoppa. Şimdi ne kaldı? Son paket. Promosyon. 1000 SP veren takviye paketi. 3, 2, 1. Gönder gelsin. Biz gönderelim. O gelsin diyoruz. Bakalım kim geliyor. Walkout yok. Sol bek. Almanya. Bundesliga. Yani paket iyi bir paket değil zaten de. Amaç şu 1000 SP'yi almak. Oynamıyoruz çünkü. Oynamadığımız için hani 1000 SP'yi almamız lazım. Hani belki şey tarafını oynasak böyle olmaz. Kariyer tarafını, tek tek tarafını oynasak böyle olmaz ama buradan abili geldi hocam. Paket gelmemiş. O yüzden videomuzu yavaş yavaş kapatacağız. Buna daha 950 SP var. 20K falan paramız olursa da belki onu da alırız diye düşünüyorum. Biz de devam edin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.